Son 3 günde bak, son 3 günde Cerny geldi değil mi? Gökhan Sazdağ geldi.
Jota geldi.
Jota geldi. Jota bugün hazır olmadığı için kadroda yoktu.
Kadroda yoktu.
Cengiz geldi.
Cengiz geldi. Tamam mı?
Hepsi de iyi oynadı ya.
Bilal Toure de Avrupa'da elendikten sonra geldi. Kullanamadım bir oyuncu. Düşün yani şu kısacık zamanda yaptığın transferlere bakıyorsun. Neredeyse yanlış transfer yok içinde. Bu da önemli bir şey. 3 günde, 4 günde yaptığın transferlerde şu anda bence <laughs> 4'e doğru transfer gibi duruyor şu anda. Ha, Cengiz, bizim eski bildiğimiz Cengiz olsa zaten başımızın üstünde yeri var. Yani milli takımımızın kazancı olur. Bırak Beşiktaş'ın, milli takımımızın da kazancı olur. Cengiz bizim gözümüzde böyle bir oyuncuydu. Sergen Hoca çok iyi bildiği bir oyuncuyu aldı. Bunu yeniden işte Türk futboluna hediye etmek için, kazandırmak için. Tabii ki burada Cengiz'in de ne istediği çok önemli. İstemesi önemli.
Tabii. Aynen.
Bir sürü şeyden fedakarlık
İşte istediği belli ama
Ama belli.
yapması lazım.
belli belli ya.
Oyuna girişi belli.
Belli ama bunun için tamam belli de dur, bir maç oynadı.
Beklemek lazım.
O da sonradan soktu oyunu, oyunu değiştirdi.
Bugün evet.
Yani bir maçta belli demek çok erken.
Bence de.
Ama onun
Ama istiyor abi. O belli yani.
Ha ya istedi.
İstiyor. Oyuncu istiyor.
geçmişini biliyoruz ya.
Oyuncu istiyor abi.
Tamam şimdi bak.
Geçmişini bildiğimiz için.
El Bilal için her şeyi diyebiliyorum. Neden 23 yaşında Atalanta'dan gelmiş. Bir şeyler yapması lazım. Gitmek istiyor. Aç bir genç bir oyuncu ve yetenekli bir oyuncu. Top ayağına geldi mi seyretmek hakikaten zevk. Daha ilerleyen haftalarda çok daha zevk verecektir. Attığı golde de belli. Bir anda aldı, döndü ayağıyla plasiledi. Sonra bir kafa topu vurdu.
Evet.
Kalecinin yani direği sıyıran.
Doğru.
Belki maçı o zaman değiştirecekti. Yani iyi bu. Bu istiyor. Cengiz'in de bu genç oyuncu kadar, kendisi de çok genç. Daha 27.
28 yaşında.
28 daha bu yaştaki bir oyuncunun kendisini de çok istemesi lazım.
28.
İstediği zaman da yapabileceğini zaten hepimize gösterdi. Bu çok önemli. Şu kısa zamanda diyorum Beşiktaş eksiklerini gidermiş. Yeni hocasıyla, Sergen Hoca'yla beraber seyredilmesi zevki olan bir takıma dönüşmeye başlamış.
Valla bu oyuncunun hayatının kendisini düzenlemesi lazım. Bence hayatında bir problem var Cengiz'in. Yoksa Cengiz'in futbolunda, oyununda herhangi bir problem yoktu. Düşüşü bundan kaynaklanıyor büyük ihtimalle.
Ben şeye teşekkür ediyorum sevgili Jose Mourinho'ya. Sağ olsun ya. Beşiktaş'a transfer yaptırdı ya. Allah razı olsun ya.
Yani yaptırdı yaptırmadı davasıyla ama şimdi şöyle bir dakika.
Ya elinde çok büyük bir cevher vardı, hiç kullanamadın ya.
Şimdi yani var o elinden çok şeyler geçmiş adamın. Adam çok fazla takmıyor böyle şeyleri. Zaten Fenerbahçe'de bir takım şeyler takmadığını gördük zaten yani bu adamın.
Tabii.
Gidişinden de bellidir yani. Cengiz bin kaç ilk U19 milli takımını aldım ben Cengiz.
O zaman Altınordu'da oynuyordu işte.
Altınordu.
Beraber sen de İzmir Atatürk Stadı'nda hatırlıyor musun? Sen onu izlemeye geldin o Çağlar'la ikisini hatırlıyor musun?
Tabii. Aynen. Aynen.
Çağlar var.
Altınordu maçıydı sanki.
Yok Çağlar'ı ben Gümüşordu'da aldım. Bal Ligi'nden aldım ben Çağlar'ı o zaman.
Ama gene son haline bakıyordun abi. Milli takıma çağıracaktın çünkü.
Tabii son haline yok. O zaman izlemeye geldim.
Evet.
Oyuncuları izlemeye geldim.
Ya izleme. Hani durumuna bakmaya geldin.
Zaten oyuncu benim durumuna bakmaya geldim.
Zaten
Evet evet.
Zaten benim oyuncumdu da.
Evet.
Yani Cengiz'i ilk aldığımda İtalya'ya gitmiştik. <clears throat> Yemin ederim size İtalya'da müthiş bir şey. Dörtlü turnuva. Oradan çıkan elit tura gidiyor. Yani elit turda da zaten Avrupa Şampiyonası'na elit turda.
Zor.
Biz elit turdaydık, özür dilerim. Elit turdaydık. İtalya'yla 2-2 berabere kaldık. Bir gol avarajla gidemedik. Onlar tek takımın çıktığı gruptan biz oradan gidemedik.
Tek takımın çıktığı grup değil mi?
Bir top oynadı. Ya müthiş top oynadı. Cengiz aslında çok yetenekli bir oyuncu ama şimdi olduktan sonra bazı oyuncular ben oldum der ya. Bu böyle beni de idare edebilir der. Yani bu durum, bu vaziyet beni idare edebilir der. Cengiz de herhalde bu havaya büründü. Ama Cengiz'in gitmesi gereken daha çok yol var aslında. Yani kaç seneden beri Cengiz'i biz görmüyoruz, sahalarda görmüyoruz biz.
Birkaç yıldır göremiyoruz.
2 senedir.
Yani birkaç, ya 2 sene oldu. 2 seneden beri Cengiz sahalarda yok.
en az 2 sene.
2 senedir yok.
Buna mukabil de milli takımda yok yani. Aslında milli takımda da bu oyuncuya ihtiyaç var.
Ama şuna da vurgu yapmamız gerekmiyor mu? Yani Türkiye'de böyle genç tecrübeli, yani Cengiz genç daha.
28 yaşında.
Gençlerin tecrübelisi artık. Yani 30 üstü değil daha.
Evet. Aynen.
Genç tecrübeli oyuncu havuzu çok dar. Yani Galatasaray dediğin zaman hemen aklımıza işte yerli oyuncu olarak Barış, Yunus, Abdülkerim geliyor. Onlara eşlik edecek 4. 5. de bile zorlanıyoruz.
Evet.
Fenerbahçe diyorsun işte İrfan Can, hani İsmail,
İsmail,
Oğuz.
Çağlar,
Cengiz,
Oğuz.
Cengiz gitti artık. Şimdi Oğuz, hani Fener'de o havuz daha büyük. Ama Beşiktaş dediğin zaman yerli oyuncu havuzu olmayan bir takım. Çok daha şeyi dar, hani etkin yerli oyuncu tabii ki.
Dar.
Abdülkerim, Barış, Yunus gibi.
Ya A milli takım düzeyinde.
Tabii.
Yani tabii ki Demir Ege var, ben ne bileyim Kartal var, Taylan var falan ama böyle etkin yerli oyuncu şimdi şey geldi, Cengiz geldi.
Tabii var. Taylan geldi. Emirhan var ama
Bu çok önemli bir takım için. Yani Sergen Hoca bazı şeyleri boşuna da yapmıyordur Cengiz transferini buraya sahip.
Bir de Gökhan Sazdağı'nı unutmayalım. Yani Svensson dendi.
Şimdi Gökhan Sazdağ geldi.
3 tane üstüne Svensson şey geldi, oyuncu geldi.
Taylan geldi. O da olmadı.
Hep hiçbiri olmadı. En sonunda son gün Gökhan Sazdağı'nı alarak bugün ne kadar doğru bir iş yaptığını gösterdim bence.
çok akıllıca bir iş bence.
Evet.
Tabii tabii.
Yani çok akıllıca transfer.
Sanki 3 senedir Beşiktaş takımında oynuyor görüntüsü verdi ya.
Yerli oyuncu havuzuna vurgu yaparken hani Orkun'un da Beşiktaş'a kazandırılması çok önemli. Orta saha oyununda Yerli oyuncu olarak baktığında etkin yerli oyuncu olarak şu anda Orkun'un öne çıkması bekleniyor. Yani inisiyatif alması, oyun liderliğini yapması gibi. O da çok önemli. Yarınlarda özellikle Cerny ve El Bilal'in gelmesiyle birlikte işin rengi değişti. Cerny onların da ötesinde topla çok iyi bir oyuncu. Akıl koyabiliyor ki golde de
Ben Çerni'yi bu akşam
Hocam bugün
muhteşemdi.
gerçekten çok beğendim ben bu
Rashica bile oyuna girdikten sonra ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu gösterdi.
Tabii.
Takım iyi olunca diğer oyuncular da ayak uydurmaya başlıyor.
Ama bu nerede başlıyor? Orta sahada başlıyor. Onun için ben özellikle Ndidi, Orkun, onun önünde oynayacak olanların da çok mobil olması lazım. Aynı Galatasaray'da olduğu gibi.
Tabii.
Cerny bu işi çok iyi yapabilecek bir oyuncu. Rafa bile merkezde oynasa Ndidi ile Orkun'un önünde, hani mobil oynayıp hareketlilik içerisinde o alana Cerny'nin sürekli gelmesi yine fark yarattırır. Çünkü Rafa stilinden de kurtulması lazım bu takımın. Yani Rafa,
Rafa biraz daha, evet aynen.
Evet. Bireysel oyundan vazgeçmesi lazım Beşiktaş'ın.
onun için oraya Cerny tarzı da çok güzel uydu.
Biraz daha takımın oyuna ayak uydurması lazım biraz daha ki yani çünkü aldığı her topla delip geçmeyi istiyor.
Tabii.
Tamam da yani arada sırada
Daha basit.
Bir sete dön değil mi?
yani bir set oyunu.
Set yap.
Baktın kalabalık. Kalabalığın olduğu yere bile topla oynuyorsun. Topla girmeye çalışıyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun? Topu kaptırdığın yerde 30-40 metre, 50 metre geriye dönmek zorunda kalıyorsun.
Tabii.
Takım boyu uzuyor bu sefer. Yani senin defansın da sana yaklaşmayınca işte kopukluklar oluyor.
Çok kopukluk oluyor orada tabii.
Koşu mesafeleri büyüyor.
Burada da bazen kontraya izin veriyorsun rakibine. Kaç tane? 2 tane, 3 tane kontrası var ileride kaptırmış olduğu toplarla. 3 tane kontraya çıktı.
Yani
Yani çünkü
Yani 3'e 2 yakaladığı pozisyon var.
geçen senenin verdiği bir alışkanlık var. Geçen sene bunu o kadar çok tek başına yaptı ki yani tek başına oynadı diyebiliriz.
tabii.
Şimdi bu sene yeni yeni oyuncular alınıyor. Yeni bir hoca geldi. Şimdi yeni bir hocanın da farklı bir oyun anlayışı var. O oyun, transfer de oyuncuyla, hocayla beraber transferler de gelmeye başladı ve iyi oyuncular geldi şimdi. Şimdi ister istemez senin bunlara uyum sağlaman lazım. Bugün belki onun için bir uyarıydı dışarı alınması. Çünkü bir de dışarı alındıktan sonra takım da galip geldi.
Galip geldi.
Bu bir uyarıdır.